Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game oynuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Squid Game oynuyoruz. Tek başımıza oynuyoruz. Yaşar başka bir oyun oynuyor. Mal çünkü. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi bildiğiniz gibi Squid Game izleyenler bilir zaten. Ee, adam öldükçe para çoğalıyor. Para çoğaldıkça da para çoğalıyor ve zengin oluyoruz. Yani en son kalan kazanıyor tabii ki. Şimdi oyuna başlayacağız, bakalım ne olacak. Bayağıdır da video gelmiyordu arkadaşlar, kusura bakmayın. Yoruluyoruz ya, işmiş, iş güç, ondan sonra spor falan derken acayip yoruluyorum arkadaşlar. Eve gelince direkt uyuyakalıyorum. Yani videolara ağırlık vermeye çalışacağım inşallah, olabilirse. Yapalım ya. Şimdi arkadaşlar yeşil ışık kırmızı ışık oynayacağız. <laughs> Tabii ki ben numaram dört yüz elli altı arkadaşlar, biliyorsunuz yani çok kutsal bir şey yani, video izleyen şeyi, film izleyenler, dizi izleyenler zaten biliyordur arkadaşlar. Durun!
Onu tanıyor musun?
Hayır, tanımıyorum.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz tabii ki biz tam bir ibne gibi oynayacağız. Neden? Biz ibneyiz arkadaşlar. Biz ibneyiz. Onlar bitti. Ah be, tutturamadım. Ya dalga mı geçiyor la bunlar? Oha oğlum, adam kucağına almış lan. Şunda hile var arkadaşlar, bak görüyorsunuz. Hızlı yürüyor bak, hızlı yürüyor. Şu arkadaşı kurtaracağım. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Help diyor, yardım istiyor arkadaşlar, yazık harbi. Seni kurtaracağım dostum, bekle. Durun. Ben bu oyunları önceden oynarım. Sen gel gel gel. Lan gel. Arkadaşlar ölüyorduk az kalsın. Geldik arkadaşlar. Şimdi bak malları görüyorsunuz. Oo, ne biçim sıkıyorlar. Oğlum adamlar sizi öldürüyorsunuz, böyle bir şey olmaz. Geç abi, geç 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 geç. Hop girdim. Bir şey oluyordu ama. Hayda. Ben kaç numarayım? Gülümse. Gülümsedim de belli olmuyor ya. Gülümsemiyorum çünkü. Git la buradan. Mal. Ananı avradım, beni dışarı yere atlar. Yalama kurabiyesi var.
Kurabiye yalama, ne yalama kurabiyesi ne bunu? Baksana. İç sürüsü gibiyiz Allah çarpsın. Ana.
Hay anasını satayım ya. Allah Allah bir sürü.
Bak işte. Ha. Oy benim karakteri ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor öyle? O ne öyle? Aç mı aç aç aç.
Oğlum şş, elini kolunu indir bak. Kötü olur ha.
Bu abi biri mi?
Arkadaşlar bize vuruyorlar ya. Ben oyun oynamaya geldim kardeşim buraya. Ha, üçgen geldi. Bas çek yapıyorum bu arada, basılı tutmuyorum. <laughs> Oğlum ben neyim laş? Durun, ben bu oyunları biliyorum kardeş ya.
Senin kafanı sikeyim.
Oğlum bir daha bana sıkarsan ağzına tükürürüm seni. Ben ne
E, görüyorum hareketlerini.
yapabileceksin lan sen, ne yapabileceksin? Ne yapabileceksin sen? Arkadaşlar benim dikleniyor ya. Arkadaşlar şimdi onları denk düşüreceğim. Çıkın lan şuradan. Arkadaşlar biz asosyal olduğumuz için tabii ki de kendimiz yemeğimizi yiyoruz. Kimse var mı? Solayı da iç baba. Şişeye atma ama. Şişeye atma. Şişe lazım. La şişeye atmasan oğlum. Aman ne? Nerede la o? O bana vuran ibneler nerede? Heh. Gel lan buraya. Denk düşürdüm oğlum seni. Arkadaşlar şu arkadaşta hile var. Adını ben şöyle göstereyim. Raporlarsanız çok sevinirim. Görüyorsunuz ismini. Raporlayın arkadaşlar onu. Şimdi biz oyunumuza dolduğumuz yerden devam edelim. Çekil lan buradan. Denk düşürdüm birini arkadaşlar. Topuk. Of, öldü biri. Kaç kaç kaç. Öldüm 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 öldüm. Öldüm, öldürmeyin lan. Hop hop hop. Kaç köşeye kaç köşeye kaç köşeye kaç. Hop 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 hop. Ananı. Şu, şu elimde oldukça tamam mı? Birilerine saldırasım geliyor. Ben ne? Şuna saldıracağım. Dur la, bunda bıçak var. Kaç kaç kaç, biz denk düşecek yine bu. Hop. <laughs> Şükret. Senin ağzına tükürürüm. Zengin olacağım. Hangi oyun? Sanki ben ip çekme oyununda çok iyiyim ya. İp çekme oyunu olsun. Hayır ya. Of. Bari saklanan taraf ben olayım. Mavi gelsin. Lütfen mavi gelsin. Kırmızı geldi ya. Kesin kırmızı geldi bak. Hissettim ya. Ya abi ben biliyorum. Vallahi biliyorum ya. Abi var ya şu hislerim, yemin ederim çok kuvvetli hislerim var ya. Hadi bakalım gençler. Kılıcınız keskin olsun. Kaçamazsın.
A few moments later.
Abi nasıl kaçabiliyor? Lan avradını kayboldum. Yes be, yes be, geçtim işte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Daha fazlasını öldüreceğim. Daha fazlası, daha fazla para. Daha para, daha fazla para. Lan nereye kaçıyorsun? Geber artık ya. Ben yoruldum seni kovalamaktan. Sen yeter artık, yeter, geber. İşte bu arkadaşlar, iki kişi öldürdük. Ne yapacağız gençler? Hepimiz gebereceğiz herhalde burada. Hadi. <laughs> Bir öldü arkadaşlar. Ananı avradını. Abi boşluğa düştüm, şaka mı? Artık asosyal bir insan oldum. Ee, sizden ricam lütfen beğendiyseniz beğeni atın, beğenmediyseniz beğenmedim atın. Dislike atın. Ee, like, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. İyi günler. Allah'a emanet olun.